Herkese Sydney'den selamlar arkadaşlar. Bugün Bahattin yanımızda bize eşlik edecek. Vivid Festivali'ne gideceğiz hep birlikte. Yanımda zaten Kerem var. Diğer videodan tanıyorsunuz. Nasıl gidiyor gençler? Anlatın biraz. <laughs>
Sen başla.
Bugün izin günümüz bugün.
<laughs>
Gezeceğiz, eğleneceğiz bakalım.
İzin günümüz. Bahattin işten çıktı.
Aynen.
Ne?
İş, okul. İşte biz de şurada çalışıyoruz. Sofitel'da.
Sofitel'de şöyle gösterelim.
İş, okul, ev.
İş, okul. En sonki videoda kebapçıdaydın.
Aynen. En son.
Hatta videolara yorumlar geldi işte abi Bahattin hangi kebapçıda çalışıyor, biz de işe başvurabilir miyiz falan diye.
Aynen. Abi boş verin kebapçıları. Kebapçıdan çıktıktan sonra yani bir daha böyle restoranta karşı bir şeyim oluşmadı benim. Yani artık restoranlara gitmiyorum. Yani bir tek Kerem'in restorantına gidiyorum yani. <laughs>
İsterseniz hem yürüyelim hem sohbet edelim. Şu anda zaten Darling Harbour'dayız. Burayı diğer videolardan bilirsiniz. Evet, şu anda hem Vivid'e doğru gidiyoruz. Şu anda Opera House'a doğru gidiyoruz. Hem de yürürken hem sohbet edelim dedik. Bahattin anlat.
Allah işte ben şimdi en son kebapçıda çalışıyordum. En sonki videodan hatırladığınız kadarıyla.
Ha. Sonra sana bir gına geldi değil mi? Böyle dedin artık yeter dedin. Bu hospitality işlerinden <laughs> bıktık.
Bıktık ya yaptık böyle. Sonra aynen.
Hospitality işlerinden biraz sıkıldın.
Yani inanın daha yeni işim bulmadan direkt istifamı verdim. Zaten bisikletim de vardı. Uber yaparım dedim. Yani ama çok hava çok yağmurluydu zaten biliyorsun. Yapamadım Uber'leri.
Evet, bir ara sel falan almıştı.
Çok kötüydü. Sonra işte birkaç tane yere başvurdum internet üzerinden. Sonra işte şansıma şu Sofitel Hotel geri dönüş yaptı bana. Göster arkadaşlara Sofitel Hotel'i de.
Şimdi otelde şimdi Sofitel, yani zaten dünya çapında bu Sofitel. Burada da yani Darling Harbour'da hem evine yakın senin, değil mi?
Aynen zaten Pyramid'da burada oturuyorum hemen.
Hem evine yakın hem de
Hem de yani çalışma saatlerim belli.
ne olarak başladın ilk?
Mesaiye kalırsan. Ben ilk room oda şeyi olarak başladım. Görevlisi olarak başladım.
Housekeeping.
Aynen. Room attendant diye geçiyor. Ondan sonra da departmanımı değiştirdiler. Şimdi houseman'im. Mesela müşteri bir şey istiyor senden. Direkt senin device'ın var bir tane. Oraya hemen görev düşüyor. Hemen müşteriye gidiyorsun.
Telefonla düşüyor. İşte bana şampuan lazım, bana şu lazım, bu lazım.
Aynen. Bana başka bir şey lazım. Aynen. Değişen yani.
Yardımcı oluyorsun yani.
Yok teksin ama yapabiliyorsun yani. 3 tane houseman var. 35 katlı otel zaten 3'e bölünmüş.
Oo. Yani 10 kat senin.
Aynen. Aynen. O şekilde bölünmüş.
Ha, yani şey geldikçe, görev geldikçe oraya gidiyorsun.
Hemen koşuyorsun, duramıyorsun. Öğle aran var. Eğer ki 8 saat çalışman var. 8 saati geçtin mi? Bir dakika mı geçtin? Double yazıyor sana. Yani böyle bildiğin
Oo. Maaşın iyi mi? Ondan bahset.
maaşlar iyi ama tax'e çalışıyorum. Burada vergi çok kesiliyor biliyorsun. Yani benim maaşımın haftalık %25'ini devlet alıyor ama yıl sonu zaten biliyorsun alabiliyoruz.
Vergi kesiliyor. Evet.
Ondan
Vergi geri ödeme var.
Oralardan taksini geri alabilirsin.
Aynen.
Hem devam edelim biz. Vivid'e geç kalmayalım. Saat 6'da başlıyor. Gece 10-11'de bitiyor. Dün akşam biz geç kaldık. Yetişemedik.
Burada da yapılıyor biliyorsun değil mi?
Burada da yapılıyor da burada pek bir şey yok ya.
Aynen.
Asıl şey Opera House'un orada.
Bu küçük.
Evet, devam ediyoruz yürüyüşümüze.
Ya şimdi ben bazen
Ha, sen Kerem'e şey ayarladın bu arada. Ev arkadaşını sen ayarladın. Kerem'in ikinci ev arkadaşı.
ya burada eve ihtiyacı olan vesaire başka bir şey olan yani çok kişi ya biliyorsun buraya geldiğinde çevre oluyor ya.
Evet.
Yani mesela benim çok arkadaşım evden çıkıyor, yeni eve gidiyor, eski evine adam lazım oluyor ya da single room'u boş oluyor ya da oda arkadaşı arayan oluyor.
Evet.
Yani her türlü yazabilirsiniz Instagram'da. Ama birkaç kez böyle meşgul edin. Hem saat farkından hem de birkaç yani bayağı bir kişi yazdığı için aynen ben bir de göremiyorum.
Sen yoğunsun bir de.
Sabah ben 4.30-5'te çıkıyorum okul.
Sabah akşam iş, sonra akşam okul.
Yani ama yani kendimi yorgun hissediyorsam online katılıyorum açıkçası ama yine de gitmeye çalışıyoruz yani.
Aha. Ha, online eğitim var yani halen de.
Aynen ya bir de benim başıma kötü bir olay geldi.
İsteyen.
Ben okuldan yani bunu da şey olarak anlatayım. Herkesin kulağına küpe olsun.
Aha.
Ben okuldan devamsızlık mektubu geldi bana.
Hmm. Hadi ya.
Aynen. Şimdi ilk başta da biliyorsun ben buraya ilk geldiğimde kanal tedavisi oldum 2 tane.
Aha. Dişten.
Aynen. Şimdi okulla konuştum. Dedim ya böyle böyle dedim yani ben gelemiyorum dedim 2-3 haftadır. Yani bir ay gidemedim. Dedim nasıl yapacağız dedim yani lazım mı bir belge vesaire.
Aha.
Yok dedi all good all good her şey muhteşem dedi sıkıntı yok tamam mı?
Aa, bir şey istemediler ama sonradan mı şey çıktı?
Evet ama okulla aram nasıl iyi benim yani muhteşemiz. Sonra ben bir ara sonra korona oldum okula da gidemedim 2 hafta işte şeyimi attım onlara. Bir baktım benim aynen bir baktım bana ilk şey mektubu geldi.
Sonucunu. Hı. Devamsızlık.
%69. Lan dedim ne oluyor?
%69. <laughs> Şimdi bir de İngilizce okulunda devamsızlık önemli.
Sonra
Şimdi
%80'in altında kesinlikle yani bunun şakası yok.
Ha, evet ya sertifika falan olsa pek sıkıntı değil de.
Zaten günde bir gün gidiyorsun yani.
Sertifikada 2 gün falan gidiyorsunuz ama İngilizce kursunda 5 gün devam.
Haftanın 5 günü.
Evet sonra.
Sonra ben gittim okula konuştum ilk mektupta. Tamam tamam Can dedi hiçbir şekilde sıkıntı yok dedi. Bahattin dedi her şey yolunda yaptı.
Evet.
Bundan 3 hafta sonra ikinci mektup geldi.
Oo.
%75. Dedim ne oluyor? Gittim yine okulun yanına.
<laughs> 69'dan 75'e mi çıktı?
Aynen ama nasıl yani? Ya yumurta kapıya dayandı her gün giriyorsun okula.
Ha.
Bir de okulunu da bitirmeye benim tam bir ay var. Gittim okula ne yapıyorsunuz siz dedim. Yani benim geleceğimle oynamayın dedim. İşte dedi ki işte dedi bir baktı işte belgeleri falan inceledi. Ben mailleri SS almıştım onları gösterdim.
Ha.
Dedim yani ne yapmaya çalışıyorsun dedim. Her şey burada belgeli.
Ben size bilgi verdim böyle böyle. Son düzelttiler mi?
Bir de ikinci mektupta düzeltme yok. İkinci mektupta ne diyor sana? Yanında bir tane bilirkişi getirebilirsin. Kurul toplandı bilmem ne.
Oo, ciddi yani.
Dedim lan ne manyak adamlarsınız.
Sonra ne oldu? Sonuca gel.
Sonra dedi ki eğer dedi her gün dedi on time zamanında gelirsen %81.1. Eğer dedi gelemezsen dedi o da senin bileceğin iş dedi. Ben de o sırada anladım ki yani burada kimsenin gözün yaşına baktığı yok.
Yani garanti alman gerekiyor.
Yani kesinlikle geleceğinizi şey yapmayın yani.
Garantiye alın yani.
Ya kesinlikle.
Onlar ne derse desin biraz, evet.
Hiç güvenmeyin yani. Sağlık raporunuz mesela bir gün mü gidemedin, hasta mıydın, doktora mı gittin? O sağlık raporunu götür abi, koy onların önüne. Bitti bu kadar.
Evet. Evet Bahattin, bize iş deneyimlerinden de devam et. Mesela İngilizcesi kötü olan birisi işe başvurabilir mi? Nereden başvurabilir? Nasıl yapabilir? Onlardan bahset.
Şimdi burada SEE yani S Sivas, Edirne, Edirne, Kastamonu diye bir tane uygulama var.
Aha.
Seek diye geçiyor. <laughs> Orada aynen.
Seek. Evet.
Oradan işte iş özellikle orada departmanı filtreliyor mesela.
İş ilanı falan.
Housekeeping yazıyor. Direkt o housekeeping yazdıktan sonra orada yani tüm housekeeping olan iş verenlerin hepsine şey yollayacak.
Aha. Başvurun diyorsun.
Başvuru yollayacak.
Ya LinkedIn gibi.
Aynen.
Ha, kariyer gibi.
Yani orada CV istiyor senden.
Evet.
CV'm yok seçeneği de var. Deneyimim yoktu benim. Hiçbir şeyim yok. Her şeyim yok, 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 yok.
Ama sen şeye de başvurdun mu? Bu acentalar oluyor ya, agency'ler.
Zaten hepsi agency zaten bunların.
İşçi arayan agency'ler. Kariyer ha, hepsi agency.
Tabii ki de hospitality firması diye geçiyor. Mesela atıyorum benimki Empire diye bir hospitality. Empire atıyorum buradaki Hilton'u almış. Sofitel'ı almış.
Ha, evet.
Yani birkaç tane oteli almış.
Oralara eleman pompalıyor. Evet.
Oralara eleman yolluyor.
Aha.
Tabii bunlar sizin üstünüzden de komisyon kazanıyor ama bu arada paranızı da zaten sizin otel ödemiyor.
Evet.
Bu ajanslar ödüyor.
Evet, ajanslar ödüyor.
Yani tekse çalışıyorsun zaten.
Vergili.
Atıyor bana.
İngilizceden bahsedelim. Hani sen diyordun İngilizcesi hiç olmayanlar bile var diyordun otelde çalışan.
Şimdi Nepalliler falan İngilizcesi var. Bir de bazen kendi aksanını kullananlar var. Hiçbir şey anlamıyorsun. Ya mesela atıyorum oda temizliği yapacaksın. Hiçbir şekilde senin ilk bir iki hafta boyunca zaten normal şeyin var. Ne derler ona?
İlk başlama süresi var.
Newbie mi? Aynen.
Newbie falan.
Orada gösteriyorlar sana her şeyi. Ondan sonra 2 hafta boyunca öğreniyorsun. 2 hafta sonra sen zaten yalnız çalışmaya başlıyorsun. Supervisor seninle beraber çalışıyor.
Hı hı.
Eğer ki sen 2 hafta sonunda yani yapamadın, olmuyor yani. Elinden gelmiyor. Seni zaten diğer departmana atamaya çalışıyor. Yani hadi sana eyvallah görüşürüz demiyorlar sana.
Ha, atmıyorlar yani. Ama sen diyordun ya İngilizcesi çok kötü olanlar bile çalışıyor diyordun.
Mesela dilin yok mesela atıyorum hiçbir şeyin yok. Diyor ki like this like this diyor. Bunun gibi yapacaksın, bunun gibi yapacaksın diyor. Yani abi zaten o da yani 17 metrekare 15 yok.
Beden diliyle <laughs> anlaşılır. Müşteriyle konuşmuyorsun zaten değil mi?
Benim departmanda konuşursun ama yani burada gerek yok.
Müşteriyle konuşmacı yok.
O da zaten 15 metrekare yani odada sen ve oda.
Evet.
Yani <laughs> güzel yaparsan güzel, kötü yaparsan kötü gibi şeye girmeyin.
<laughs> Peki başka ne işler var bunun gibi? Şimdi sen otelden yürüdün.
Yani
Departman atladın yani. Daha iyi bir departman atladın.
otelde
Başka ne işler bulabilirler mesela böyle?
çok departman var. Otelden mi bahsediyorsun yoksa dışarı?
Hayır. Otel harici ne olabilir?
Sinemalarda yer gösteren kişiler var mesela.
Aa, aha.
Mesela bunların saati 35 dolara ediyor. Bilmiyorum ne şey yapıyor yani bunun ismi ne?
Oo.
Yani onda da birbirine yer var. A şeyi işte 20.
Burası. <laughs>
sırada buyurun diyor. Hem bu şeyi güvenliği şey yapmak açısından hem de biletsiz kimseyi almamak açısından.
Evet.
Yani sinemada popcorn da satabilirsin mesela. Yani
Ya bunları hep İş ilanlarından bakacaksın hem de agency'lere başvuracaksın yani.
Hepsini. Kesinlikle. Yani buraya gelince Türklerle çalışayım. Türklerle yapayım. Zaten Türklerle çalışırsan buradaki istediğin maaşı tadamazsın. Yani alamazsın.
Evet.
Yani en azından hakkını alıyorsun. Yani buradaki kültürü tanıyorsun, insanları öğreniyorsun.
Evet. Yani o baştaki senin ilk çalıştığın birkaç ay geçiş evresi, sonra zaten yani aklı olan biri zaten devam etmiyor o işlerde.
Yani ya hepiniz yani abi hepimiz zaten yaşayacağız yani. Yani şimdi size demeyeceğim yani buraya gelince kebapçıdan uzak durun bilmem ne.
Geçiş evresinde.
Herkes olduğunu tadacak yani bir kere.
<laughs>
Ama mümkün olduğunuz sürece o kebapçıda çalışırken rahatlığa ermeyin. Şimdi ilk geldiğimde mesela ben 18 dolar alıyordum saati, tatlı paraydı. Yani hoşumuza gitti.
18 şimdi hani diyorsun hayatta <laughs> ne?
Tamam mı? Ben şimdi diyorum ki 18 dolar neyine yetecek? Yani bir de vizeye başvuracak olan biri olarak söylüyorum, ben vizeye başvuracağım.
Evet.
Yani para da lazım. Yani 18 dolar şu an hiçbir para değil yani. Ben haftalık yani 250-200 dolar ev kirası ödüyorum zaten.
Yani. Neyse biz devam edelim. Şu anda City'deyiz. Size şöyle bir gösterebiliriz. Burası Town Hall, Queen Victoria binası. Evet Kerem Öztürk, şeyleri anlat. Şimdi senin restoranın olduğu sokaktayız.
Şimdi bizim restoran tam karşıda şu an.
Karşıda şu anda kapalı görünmüyor ama şimdi geçeceğiz oraya.
Evet. Şu anda kapalı. Evet.
Burada ne vardı?
Şimdi burada İtalyan restoranı var.
İtalyan.
Evet.
Prima İtalyan.
Burası komple İtalyan restoran.
Hı hı.
Burada her gün burası dolu.
Her gün.
Yani rekabet çok fazla.
Karşıya geçelim.
Burası bizim restoranımız. Burada da yazdığı gibi burası Ebu Par.
Ebupa. <laughs>
Hemen şu an kapalı tabi. Şu an vitrin oldukça güzel. Bütün şaraplar, şampanyalar falan.
İçeride dekorlar aslında çok iyi de şu anda kapalı olduğu için.
Evet. Şu an kapalı. Bu
Bu yemekleri buraya karşı mı yapıyorsun? Mutfak açık mı?
aynen açık.
Mutfak içeride.
Açık, bizi görüyorlar.
Açık ha.
Buraya DJ kuruluyor Cuma günü.
Aha.
Ha.
Burada DJ oluyor.
Evet, şu anda George Street'teyiz. Yürümeye karar verdik. Neredeyiz şu anda? Apple Store'un önündeyiz.
Evet.
Bahattin de yeni telefon almış.
Daha dün aldım.
<laughs> Yeni aldım.
Evvelsi gün mü ne aldım?
Zaten eskiydi senin telefon değil mi?
Ya ben iPhone 7 kullanıyordum. Dedim buraya gelince değiştiririm.
Aha.
Bir türlü masraflar bitmedi. Değiştiremedik. İşte ilk dedim ki son bir maaşım yattı son bir hafta. Dedim bu maaşımı hiç harcamayacağım dedim. Gideceğim direkt telefon alacağım.
Ha.
Geçtim içeri, işte burası zaten 3-4 katlı.
Aha.
Geçtim içeri. Dedim ki hangisi dedim en ucuz dedim telefon dedim.
En pahalısını verin deseydin ya.
Dedim ki hangisi dedim en ucuz, dedi ki iPhone 11.
<laughs>
Dedim ki kaç GB dedi 64 dedim 120 dedim paraya kıyacağım. 128 alacağım. Cam kılıf dedim isterim. Kılıf dedim isterim koy.
Telefon ne kadardı? Telefon?
Abi saf 128 GB 11 ekran koruyucuyla beraber 960 dolar.
960. Koruyucusuz dümdüz.
960. İşte 20 20 20 30 dolar çıkart işte 930 falan.
Sadece telefon alırsan 930. Ha, iyi.
Aynen.
Düşmüş fiyatı.
Hepsi beraber ben 1000 küsür dolar falan ödedim. İşte burada telefon.
Ha, yani güzel.
Saf.
3 katlı.
Aynen. Bir de eğer ki bir de şöyle bir şey var Alperen. Eğer ki sen burada mesela her şeyi bir anda almak istiyorsan Apple Watch, MacBook, iPhone çok büyük indirim yapıyorlar.
Hı hı. Hadi be.
Evet.
Hadi ya.
Muhteşem indirim yapıyorlar.
Nasıl yapıyorlar? Hepsini alacağım mı diyorsun?
Mesela ben bunların hepsini aldım mesela. Bana şey bedavaya geldi mesela. Bana bir 40 dolar mı ne şey dedi ki işte ekstra bir şeyler ister misiniz dedi. Dedim niye? Dedi ki işte indirim yapıyoruz dedi. Bana bir ödeme planı çıkarttı da tabii 4000 koyacak paramız yok.
Ha.
Ondan dolayı hiç dinlemedim yani.
<laughs> Ya MacBook falan alırsan mantıklı yani.
Ha bir de mesela atıyorum yeni telefonum var, atıyorum 11 almışsın. Buradan tabii bahsediyorum. 6 ay boyunca şey yapmadıysan, 6 ay geçmediyse kullanma ömrün çok güzel bir miktara direkt change yapıyorlar yeni telefonu.
Ha, üstüne biraz koyuyorsun.
Biraz koyuyorsun 13 alıyorsun yani 13 Pro alıyorsun.
Evet.
Benim öyle bir takıntım yok. Gittim 11 aldım direkt.
Evet, mantıklı. Yani ne zaman gelsen alışverişe gireceksin, sıra oluyor sürekli.
Tabii. Bekleyeceksin kesinlikle.
Bekliyorsun.
Yani mesela şu şey müşteri
Ya şunlar şu an müşteri, alışveriş yapmak için sırada bekliyorlar.
şey bekliyorlar. O yanlarına hani onlar da kadın anlatıyor ya mesela bir tane.
Ya görevli gelsin diye.
Görevlinin gelmesini bekliyor tabii.
Görevlinin boşalmasını bekliyorlar.
Böyle ben gezmeye geldim bakıyorum.
<laughs> Yok.
Yok.
Neydi? Genius mı deniyordu onlara? Şey diyorlardı.
Genius. Ha.
Bilmiyorum.
Genius'ı değil mi?
Evet, devam edelim.
Ne yürüyoruz ya? Hani tramvaya mı?
Evet, şu anda da lüks mağazaların olduğu yere geldik. Louis Vuitton falan var burada. Bahattin bir şeyler alacakmış. <laughs> Ne alacağım Bahattin?
Parayı kıyacağız.
<laughs>
Bakacağız işte.
Çünkü. Evet, şu anda Wynyard tren istasyonundayız. Bu aşağıdan tren istasyonuna gidiyor. Burada da mağazalar falan var işte. Dyson falan. Yukarıda da herhalde başka bir shopping mall'a mı çıkıyor, AVM'ye mi çıkıyor artık bilmiyoruz. Şu T'yi gördüğünüz yerde tren istasyonu anlamına geliyor. Evet dostlar, şimdi Circular Quay Opera House'un olduğu yere geldik Vivid Festivali için. Birazdan devam edeceğiz. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda Vivid Festivali ve eğlenceler olacak. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.